Selamlar. Hepimiz korku oyunu oynuyoruz ve seviyoruz. Evet, biliyorum siz seviyorsunuz.
Yes.
Ben de seviyorum. Fakat bu korku oyunlarının hikayesinin hiç gerçek olabileceğini düşünmüş müydünüz? Ya da gerçeğe dayalı bir hikaye olabileceğini düşünmüş müydünüz? Bu videoda buna değiniyoruz arkadaşlar.
Hayır. Let's go.
Eğer bu oyunu daha önceden hiç oynamadıysanız ve spoilerlardan korkuyorsanız lütfen videoyu kapatın.
Hayır, oynamayacağım. Korku oyunlarından korkuyorum.
Önce oyunu oynayın, ondan sonra videoyu izleyin. İyi seyirler.
Hadi bakalım Keri kardeşim.
Nasıl ama korkunç sesim ha.
Yeni kanalın hayırlı olsun bu arada kardeşim.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha.
Hadi bakalım, let's go.
Hiç şaşırmam.
Hepinize selamlar. Bugün sizlerle Chilazart'ın yapmış olduğu The Closing Shift adındaki oyunun hikayesine bakacağız. Bundan sonra bu kanalda bu tarz videolar yapmayı planlıyorum fakat şöyle bir sıkıntı var. Bunları araştırıp
Kardeşim bu arada kanalın tekrardan tekrardan hayırlı olsun canımsın.
derleyip toplaması aşırı derecede
Zar zor ikna ettim piçi. Sonunda etmişsin order ya. Bir şeyler yapması gerekiyordu ya bunun.
uzun süreceğinden kaynaklı maalesef ayda bir veya iki video atabileceğim. O yüzden bu videoları düzenli
Oo, bir
İzleyelim bakalım
olarak ve daha sık atmamı
Ebonivon aşığı daha.
ya.
isterseniz YouTube kanalımda bulunan katıl butonuna tıklayarak maddi destekte bulunup beni bir nebze de olsa rahatlatabilirsiniz.
Hiç şaşırmam.
Ayrıca videonun sonunda isminizin gözükmesini ve size özel teşekkür etmemi istiyorsanız da butona tıklayabilirsiniz. O zaman Closing Shift'e gelin bir göz
Eyvallah. Yavrum şöyle bir seni takip etmeyi unutmayalım da. Ona abone olmuşum ama tümü diyeyim de unutmayayım. Eyvallah.
atalım.
Abi ben Keri'nin oldum olası sesini çok seviyorum ya. Bilmiyorum yani çocukluğumdan mı kalmış artık izlemekten ama çok hoşuma gidiyor Lavo dinlemek. Anlat bakalım hikayeni.
Genç kadın ana karakterimiz işe gitmek için hazırlanır fakat geç kaldığının farkına vararak aceleyle evden kendini dışarıya atar. Kendini evden dışarı attığında yerde bir telefon bulur ve bu telefonu birisinin düşürdüğünü düşünerek etrafta düşüren kişiyi araştırmaya başlar. Arabasına doğru giderken bir adam görür ve bir şeyler aradığını fark eder. Adamla konuştuktan sonra telefonun ona ait olduğunu anlar ve telefonu adama verir. Telefonu verdikten sonra teşekkür bekleyen karakterimiz adamın psikopatça yerine sabit durarak attığı bakışlara maruz kalır. Kadınsa umursamadan arabasına biner ve vardiyasına başlamak için yola koyulur. İşe gittiğinde senpaisiyle veya ondan üst rütbe olan birisiyle konuşur ve işe birçok kez geç kaldığını öğreniriz. Anlaşılan bu ilk seferi değil, sürekli olan bir şey. Vardiyası gayet normal bir vardiyaymış gibi başlar ve öyle de ilerler. İnsanlara baristalık yapan kızımız birçok kahveyi yaptıktan ve onları teslim ettikten sonra özel dedektif Hasaku adında bir adam ona sorular sormaya başlar. Etrafta şüpheli bir şeyler görüp görmediğini sorar. Daha önceden de gelen müşterilerden birisinin kendisini takip edildiğini söylediğini duyunca yavaştan işkillenmeye başlar. Vardiyasının sonuna yerleri silerek gelen karakterimiz eve gitmeye hazırlanırken bir anda elektrikler kesilir. Sigorta kutusuna gider ve ışıkları geri açar. Yerde bir anda beliren bir süt kutusunu görür ve dolaba geri koyar. Böylece vardiyası bitmiş olur.
Güzelmiş ya.
Oyunun değişik bir atmosferi var.
Önceden olduğu gibi kadın tekrardan vardiyası için kahve dükkanına geri döner. Fakat yine geç kalmıştır. Müşterilere tekrardan servis yapmaya başladığında dışarıda garip bir adamın olduğunu fark eden kızımız önündeki adama camda birisinin olduğunu söyler fakat adam arkasını dönene kadar çoktan gitmiş olur. Camda gördüğümüz adam içeri girip sipariş verir. Kahve ve iki bardak süt ister. Başka bir adam gelip çalışan kızımızın numarasını ister fakat kızımız konuyu değiştirir veya direkt oradan kendisini reddeder.
Ya yarram kızın numarası falan bilmem ne. Hayır olsun Justin Bieber kılıklı eleman. Ne bu tipler ne?
Başka bir adam gelip çalışan kızımızın numarasını ister. Ona birazcık yürür fakat kızımız konuyu değiştirir veya direkt olarak kendisini reddeder.
Bunlar bir olaylara değiniyor.
Reddedilen adam kızımızı onu reddettiğimiz için pişman olduğunu söyler ve arabasına binip iyice bizi bir ürkütür. Vardiyasını
Çok kısa biliyorum. Vanes 10 TL göndermiş. İyi yayınlar kanka. Dün oyundan düştük. Hemen sövmüşsün. Bu arada ben Cabbar. Bu arada yayın yapıyorum. Kitle kazanmam, takipçi arttırmam için ne önerirsin? Senden ricam takipçimi bir 50 yapalım. Ve yanlış anlama sakın, seviyorum seni. Vanerisa is back. Kardeşim inşallah iyi yerlere gelirsin. Samimi ol. Zamanla severler yani.
bitirmek üzere olan kızımız masaları temizlerken kendisinin dışarıdan çekilmiş bir fotoğrafını bulur. Sonra ise
Ya neyin spamı ya bunlar kanka? Ne yapıyorsunuz oğlum? Neyin toksikliğindesiniz ya bugün? Chill chill takılıyoruz. Aa, bugün çok enteresan bir yerden bir kitle geldi. Anlamadığım şekilde tanımadığım elemanlar. Oğlum ne oluyor bugün? Hayır olsun ya.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Bir gerilmeyin aga. Bir sakin olalım yani. Bir durun abi, toksikleşmeyin, pisletmeyin chat'i yani, bir durun. Kendi aramızda konuşuyoruz yani. Muhabbet sohbet bir şey izliyoruz. Alakasız alakasız tipler görüyorum ya bu aralar. Aga muhabbet sohbet et. Varsa bir derdin anlat, konuşalım. Yani varsa bir şeyden zorun söyle, konuşayım. Halledeyim o sıkıntıyı ben. Ama sen yani değişik değişik spamlar atarak bu problemi çözemeyiz yani, anladın mı demek istediğimi?
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
vardiyanın sonuna geliriz.
Az sakin olun aga ya, bu nedir böyle bugün?
Bu sefer kızımız işe giderken gözlemlendiğinden şüphelenir. Apar topar işe gelir ve bir grup kızın siparişini aldıktan sonra korkunç bir adam içeriye dalar. Fakat o da başka bir ürkütücü adamdan bahseder. Dışarıda ürkütücü bir adam olduğunu söyler ve karakterimiz güvenlik kameralarını kontrol etmek amacıyla önündeki monitöre bakar. Güvenlik kameralarına baktığında ise bir adamın dikildiğini görürüz ve önceden anlatılan bu ürkütücü adam dedikleri kişiye benzediğini fark ederiz.
Canının sağlığı kraliyet bükücü. Canının sağlığı, takıl canım.
Ana karakterimiz tabii ki de dışarı çıkıp kontrol etmek ister fakat adam ortadan kaybolmuştur. Kafeye geri dönerken ise dışarıdaki menü tabelasına bir not bırakıldığını görürüz. Bu notu okuduğunda ise olayların ciddiyetini anlar. Karakterimiz artık takip edildiğinden emindir. Kendisini takip eden adamın çalıştığı kafe Chila'da olan birisi olduğunu öğrenir ve vardiyasına son verip eve geri döner.
<coughs> Çok rahatsız edici ya.
İşe gitmek için çıkmaya hazırlanırken kız kapının önüne bırakılmış bir not bulur. Bu not onu takip eden kişi tarafından bırakılmış. Daha önceden telefonunu verdiği kişinin onu takip eden kişi olduğunu kızımız artık notu okuyarak anlamıştır. Arabasına yönelip oradan uzaklaşmaya çalışan kızımız arabasının hararet yaptığını görünce otobüse binme kararı alır. Otobüste ona doğru garip garip bakan bir adam vardır fakat hiçbir şey olmamıştır.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Otobüsten indikten sonra ise otobüsün camına onu izleyen adamın telefonu verdiği kişi olduğunu tekrardan görür. Buradan da anlıyoruz ki otobüste oturan adam bize değil, bizi takip eden adama doğru bakıyormuş.
Vardiyasına geri dönen kızımız aşırı derecede uzun bir adam görür ve adam masaya oturur. Ta ki içeri başka bir müşteri girene kadar. Müşteri girdiğinde ise kafeden ayrılır. İçeri giren diğer kadın müşteri ise kızımıza tesbih bilezik verir ve bu bileziğin onu kötü güçlerden koruyacağını söyler. Son müşteri servisini yapan kızımız bir anda garip bir şeyler sezer. Kafedeki ışıklar bir anda kırmızıya dönmüştür ve ardı arkası kesilmeyen müşteriler gelmektedir. Önündeki sayaç ise sıfıra indiğinde kızımız uyanır. Anlaşılan bu sadece kötü bir kabusmuş.
Kabustayız. Kalkma.
17 Aralık'taki vardiyasında özel dedektif tekrardan dükkana gelir. Kendisinin genç bir kadın tarafından arandığını söyler. Polisin bu işlerle ilgilenmediğini ve kendisinin bir şeyler bulabileceğini söyleyerek etrafı araştırmaya başlar. Başka bir müşteri gelir ve çatıdaki uyduyu neden tamir ettirdiğini sorar. Fakat uyduyu tamir etmek için kimse gelmemiştir. Karakterimiz çatıya çıkar fakat kimseyi göremez. Depodan çatıya doğru inen merdivenin kapağının açık olduğunu görür. Oradan aşağı indiğinde ise bulduğu şeyler onu şoka uğratır. Yerde yer yatağı ve duvarlarda ise kendi fotoğrafını bulur. Belli ki burada gizlice yaşayan kişi onu takip eden kişi. Panikleyerek kafeyi hemen kapatmaya çalışır. Kapalı işaretini tam çevirirken onu takip eden adam bir anda karşısına çıkar. Etraftan bulduğu tornavidayla havalandırma boşluğundan kaçmaya çalışır ve doğruca çatıya çıkar.
Hassiktir.
Çatıya çıktığında ise dedektifin öldüğünü gören karakterimiz etraftan bulduğu bir tuğlayı sapığının kafasına atarak onu etkisiz hale getirir. Onu öldürdüğünü düşünerek polisi arar ve polis araştıracağını söyleyerek olay yerine gelir. Fakat polis olay yerine geldiğinde ise adam orada değildir. Evinde bütün bunların bittiğini düşünerek uzanıp televizyon izlerken kanallarda bir problem olur. Televizyonu tamir ettirmek için yetkili servisi arayacakken telefonunun olmadığını ve dışarıda bir yerde çaldığını duyar. Dışarı çıkıp telefonunu almak isteyen kızımız daire sahibini arayacakken evin içine sızan sapığımız kıza saldırır ve oyunumuz burada biter.
Ne kadar saçma bir...
Okey, bu oyun hakkında birkaç teorim var. Öncelikle bu oyunun gerçek bir hikayeye dayandığının internette gezmesinin olayı büyük ihtimalle Japonya'da yaşanan taciz vakalarından kaynaklı. Aslında bu vakalar bir kişiyi değil direkt kadınların toplumdaki görünümünü yansıtıyor diyebiliriz.
Ha.
Çünkü gelin bakalım. Üst yetkilisine tacize uğradığını söyleyen bir kadın var fakat eleman kadına dalga geçiyor. Senin gibi birisini kim takip etsin ki gibi bir cümle kuruyor. İkinci olarak dışarıdan bizi gözetleyip fotoğrafımızı çeken bir sapımız daha var. Ve üçüncü olarak bize çıkma teklifi eden ama onu reddettiğimiz için buna pişman olacağımızı söyleyen birisi daha var. Ve son olarak da olayları soruşturmaya çalışan dedektifin ağzından bu tarz olaylar sık sık yaşanıyor gibi bir cümle duyuyoruz. Yani aslında bu bir toplum eleştirisi gibi bir şey diyebiliriz. Hani gerçekliği bence buraya dayanıyor.
Güzel olmuş.
Çünkü etrafımızdaki insanların veya ana karakterimizin ismini bilmiyoruz. Belki de olay gerçektir fakat isimler verilmek istenmemiştir. Bir diğer teorim ise üst yetkilimizin bize bu kadar sert davranmasının sebebinin arka tarafta yaşayan kişinin o olması. Dediğim gibi deponun orada yer yatağı, kahve ve süt buluyoruz. Kahve bulduğumuza göre çok büyük ihtimalle kahve yapmak için konulmuş makineleri kullanmayı bilen birisi olmalı. Daha önce hiç bunları kullanmamış birisinin yapma ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum şahsen. İkinci olarak ise bu üst yetkilimizi bir anda tuvalette görüyoruz.
Ebonivon aşığı da.
Hatırlıyorsanız havalandırma boşluğundan çatıya çıkmıştık. Elemanın bu kadar hızlı gelmesinin ve bizim sürekli ondan sonra gelmemizin sebebi çok büyük ihtimalle zaten burada yaşıyor olması ve havalandırma boşluğundan sürekli yer değiştiriyor olması olabilir. Ha tabii bunlar sadece teoriler ama bana mantıklı geldi.
Oğlum teoriler falan çok enteresan
Evet, peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu oyunun anlatmaya çalıştığı hikaye gerçek olabilir mi ya da gerçeği yansıtıyor olabilir mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videonun da sonuna geldiğimize göre buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu
Canımsın kanka, vallahi hoş olmuş. Bu tarz oyunları böyle oynamadan senden izlemek de bir boş olur yani. Kere bunların devamını getir.
Every single day, I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me.